Geceler abi. Çok sağ olun.
İyi geceler.
Görüşmek üzere.
İçe demiş ki <laughs> Yasir abi sözü bilmiyor amına koyayım, o yüzden sana söyledi.
<laughs> Yok lan. Sporcunun zeki ve sporcunun zeki ve ahlaklısını severim diyor ya.
Doğru söylüyor amına.
He, o mu?
O Çevik değil miydi abi?
Evet. İşte.
Hayır ya, gencin sporcusu makuldür o söz.
Ney?
Gencin sporcusu makuldür.
Genci sporcusu mu makul mu?
Yazın amına Mustafa Kemal Atatürk'ün sözü. Gencin sporcusu makuldür.
O ne oğlum amına?
<laughs>
Gencin. <laughs>
Abi ben bilmiyorum. Sen niye yanlış söylüyorsun?
Ha,
<laughs> Gencin
He?
hayır, ben gencin zeki sporcu ve ahlaklısını severim.
sporcusu makuldür.
Sen bir de bir de okula gidiyorsun.
Mustafa Kemal Atatürk.
Oğlum hangi ülkenin Atatürk'ü amına?
<laughs>
Agalar ben kapatıyorum ya. Yeter. Yeter, çok yoruldum. Yarın işim gücüm var amına koyayım. beş izleyici var.
Valla bu yayın
Hadi.
Onu da kalan beş izleyiciyi de Jahrein'e yönlendiriyorum.
sabaton gibiydi.